Evet, şimdi ölçülü çalışabilmek için resim üzerindeki bir nesnenin ölçüsünü bilmem lazım. Mesela şu yolun yüz seksen santim olduğunu biliyorum. Önce Customize'dan Unit Setup bölümünü metrik sisteme alıyorum. Santimetre olarak ayarlıyorum. OK dedim. Şimdi yardımcı bir e, box kullanacağım. Buraya bir kutu çiziyorum. Kutunun değeri de length, yani uzunluğunda yüz seksen diyorum. Bütün nesneleri seçip bütün nesnelerimi seçiyorum. Box'ı bu seçimden çıkarıyorum. Box'ım sabit kalacak. Ve scale yapacağım. Büyütme işlemini, yani scale büyütme işlemini yaparken bu yol box'ın bu uzunluğuna ulaşıncaya kadar büyüteceğim. Yani scale yapacağım. Scale yaparken yine ortadaki üçgeni seçip büyütüyorum. Bakın nesne X, Y, Z yönlerinde eşit miktarda büyüdüğü için şu an grid sisteminin altına doğru e, ilerledi. Şu grid sistemi gözükmeye başladı. Daha sonradan bunu yukarıya taşıyacağım. Yolu iyice büyüttükten sonra box'ın boyuna geldiği zaman, daha gelmedi, biraz daha büyütelim. Box'ın boyu gibi yüz seksen santim olduğu zaman bırakıyoruz. Şu an tamam. Biraz daha yukarıya alalım nesnelerimizi. Şu grid sistemi bakın tel tel gözüküyor. Ee, grid sistemini görmeye başladık. Resmi yukarıya alalım. Grid sistemin üzerinde dursun nesnelerimiz. Şu şekilde biraz daha yukarıya alıyorum. Artık işlemimiz tamam. Buradaki çocuk oyun elemanını şimdi düzeltelim. Bu çocuk oyun elemanının yüksekliği dört metre olmalı. Buradan Modify'dan length, yani yüksek e, height yükseklik ölçüsünü dört yüz diyorum. Ve box'ın bu yüksekliğine göre buradaki çocuk oyun elemanını yine scale, scale yaparak büyüteceğim. Şöyle biraz daha büyütelim. Bakın grid sistemin altına doğru gittiği için yukarıya doğru çekmem lazım ara sıra. Şu şekilde biraz daha büyütelim. Evet. Çocuk oyun elemanı da dört metre oldu üst bölümüne kadar. Şimdi box'ı yana doğru alalım. Yeni bir nesne çağıralım. Yine import diyorum ve merge diyeceğim. üç D modelin içerisinden. Bu sefer e, şuradaki oturma elemanını çağıralım. altı numaralı modelimizi çağırıyoruz. Merge diyorum. E, yine animasyon barını etki edeyim mi diye soruyor. Hayır dedim.
Bakın burada da farklı bir hata var. O da pivot noktası çok uzakta. Gördüğünüz gibi nesnenin uzağında pivot noktası. Önce grup yapıyorum nesnemi. Grup yaptığım zaman bu pivot noktası düzeldi. Şu an tam e, bunların merkezini tutuyorum. Ya böyle e, grup yaparak düzeltebilirdim ya da hiyerarşiden düzeltebiliriz. Hiyerarşiden de Affect Pivot Only, Center the Object deyip sonra pivot noktasını kapatmanız lazım. Şimdi box'ın yanına getiriyorum objemi. Bir sandalye yüksekliği bir metre olmalı. Yani yüz santim diyeceğiz yüksekliğine. yüz enter diyorum. Yine box'tan yararlanacağım. Ve birazcık scale yaptığımızda işlem tamam. Gördüğünüz gibi biraz daha yukarıya alalım. Box'ı da yukarıya alalım. Evet. Box'ı yüz santim yaptık. Kol, buradaki oturma yerleri de yüz santimse sorun yok. Sağlamasını yapalım. Oturma yerleri bir metre ise, buradaki oturma yerleri bir metre ise buradaki, buradaki şemsiyenin en üst noktası da iki metreye yakın olmalı. iki on veya iki yirmi olmalı. Çünkü genelde tam oturduğumuz zaman şuralarda kafamıza değiyor olması lazım. Elle müdahale edebileceğimiz uzunlukta olması lazım. Yana doğru çekip yükseklik değeri olarak iki metre dediğimde bakın tam olarak tam üst kısmına denk geldiğini görüyorum. Böylece nesnelerimi ayarlayabilirim. Ya da ne yapabilirsiniz? Bu nesneyi ayarladıysanız ondan da orantılayarak, bunu birbirine yaklaştırarak nasıl bir görüntü elde ettiğinizi görebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, şimdi diğer nesnelerimizi çağıralım. Import'tan yine merge diyorum. Bu sefer de bank'ı çağıracağım. iki numaralı nesnemizi çağıracağım. Direkt olarak e, grup yapalım yine. Nesnelerimi yanına götürüyorum. Şu şekilde. Yüksekliğine bakalım. Doğru mu? Şu an için bir sorun yok gibi gözüküyor. Oturma yerleri neredeyse aynı. Yüksekliğine bakalım. Yüzdü. seksen beş santim. Bunu değiştirmemize gerek yok oturma yerini. Gayet güzel. Bunu direkt olarak kullanabiliriz. Direkt olarak kullanabiliriz bunu.
Ve e, import diyelim, yine merge diyorum. Bu sefer aydınlatma elemanlarımı çağırıyorum. Aydınlatma elemanını çağırıyorum. sekiz numaralı nesnemi çağırıyorum. Onu da getirdik. Bu da çok büyük. Hemen e, küçültmemiz lazım bunu. Yine scale tuşuna basıp önce grup yapalım. Şimdi scale yapıp aşağı doğru çekiyoruz. Aydınlatma tipi klasik aydınlatma dediğimiz aydınlatma. Ee, yüksek aydınlatma da yüksek aydınlatma olarak geçmiyor. Klasik aydınlatma olarak geçiyor. Bu da üç metre civarında olması lazım. üç veya dört metre olacak. Buraya üç diyelim. üç yüz diyelim yani. Bunu da üç metre olarak ayarlayalım. Scale yapıp şu şekilde üç metre yaptıktan sonra aydınlatma elemanımız da tamam. Şimdi bu tarz işlemlerde e, ölçü değerleri lazım. Yani her nesnenin kaç santim olacağını bilmemiz gerekiyor. Yüksekliğini ya da genişliğini. Bunu bulabileceğiniz çok güzel bir kitap var. Şu şekilde e, Neufert diye geçiyor kitabın ismi. Yapı tasarımı kitabı. Kapağı bu şekilde. Ve içine bakacak olursak e, mesela Garden dediğimiz bahçe bölümüne girelim. Burada işte bir kamelya yapacaksınız mesela. Ne kadar derinlikte olmalı veya kesitleri nasıl gözükmeli veya çitler nasıl olmalı, kaç santim boyunda olmalı. Bunların hepsinin yazılı olduğu bir kitap. Veya e, şeye geçelim. Garden Equipment dediği e, bahçe ekipmanlarına. Burada yine kaça kaç olduğu ölçüleri hepsi var. Ya da ya da Designing for Vehicles dediğimiz bölüm var. Burada da mesela bir araba nasıl park etmeli? İşte arabaların park yerleri. Bu genelde hep sorun olur peyzaj mimarları için. E, nasıl park yerleri nasıl olmalı? Kaça kaç olmalı? Veya işte bir kapalı garaj boyutları ne olmalı? Bir araç nasıl döner? Kaça kaç dönmeli? İşte e, kaç birim mesafe olmalı? Hepsi yazıyor. Veya park yerlerinde şu kenar yumuşatmaları ne kadar olmalı? Bunun içerisinde birçok işte aydınlatmadan tutun kapılara kadar, kapıları nasıl olmalı? Bu şekilde inanılmaz bir kitap. Tavsiye ediyorum. Fazla pahalı değil. altmış milyon civarında olması lazım. Türkçesi var. Ve projemize geri dönelim şimdi.
Şimdi nesneleri boyayalım. M harfine basıyorum. İlk olarak internetten indirdiğimiz nesneler, yani internetten indirdiğimiz objeler iyi çalışılmışsa buradaki damlacık aracına basıyorum. Pick Material from Object, yani bu nesneye uygulanmış olan bütün malzemeleri slota taşıyacak. Damlacık aracıyla bir sol klik yaptığımda gördüğünüz gibi burada multisub object kullanılmış. Yani her yüzey ayrı ayrı boyanmış. İki tane slotum var. Önce I D numarası bir olan, yani bir numaralı yüzeyleri rengini değiştirelim. Önündeki bakın standart slot kullanılmış. Sol klik yapıyorum ve rengini değiştiriyorum. Diffuse'un önündeki renk kutucuğuna bir kere sol klik yapıp mavi yaptığımda, şu koyu mavi yapalım. Gördüğünüz gibi bir numaralı yüzeyler mavi oldu. Şimdi go to parent diyorum. Başlangıçtaki noktaya geri dönüyorum. iki numaralı yüzeyleri bunun üzerine de sol klik yapıp yine diffuse'un rengini değiştiriyorum. Burayı da cyan rengi yapalım. Bu da iki numaralı yüzeyler. Şimdi buralara diffuse'un önündeki kutucuğa basarak tek tek materyallerini atayarak işlemi bitirebilirim. Yani bu bu objeler çok iyi çalışılmış. Bir de e, yanındaki aydınlatma elemanını boyayalım. Yeni bir slot seçiyorum. Yine damlacık aracına bastım. Ve nesnenin üzerine sol klik yaptığım zaman buna uygulanan materyal geldi. Normal standart malzeme atanmış. Gördüğünüz gibi multi-sub object değil. Yani her biri ayrı ayrı numaralandır, e, ayrı ayrı malzeme atanmamış. Sadece tek bir malzeme kullanılmış bu nesnede. Şimdi bunu multisub object'te e, multisub materyalle e, kaplamak istiyorsak önce standart malzeme yerine materyal bölümünden, materials bölümünden multisub object kısmını seçiyorum ve OK diyorum. İlk malzemeyi koruyayım mı diye soruyor. Keep old material, kullanılan materyali sakla ya da yok et. Saklasın. OK diyorum. Birinci materyalimiz tüm nesneye uygulanmış. Gördüğünüz gibi bütün nesnenin ismi, bütün nesnede uygulanan materyal birinci materyal. Şu front ekranına geçelim. Şimdi yüzeyleri seçip isimlerini değiştireceğiz. Biz iki numaralı materyali de sol klik yapıyorum. Bunun rengini e, beyaz yapalım. Beyaz renk olsun. Sonra tekrar go to parent diyorum. Başlangıçtaki yere geri döndüm. Gördüğünüz gibi bir numaralı materyal zaten hepsine uygulanan materyaldi. iki numaralı materyal de bizim şu an seçtiğimiz beyaz materyal. Şimdi nesneyi seçtikten sonra Modify'ına geçiyorum.
Eğer nesne bu şekilde tek bir, e, tek bir modelden oluşuyorsa burada bakın müdahale edebiliyorum. Eğer birden çok, e, nesnenin birleşmesiyle oluşsaydı bu grup müdahale edemeyecektim. Şimdi sağ klik yapıp Editable Poly'e çevirdiğimde tek tek yüzeyleri boyayacağım şimdi. Elementi seçiyorum ve buradaki beyaz olacak aydınlatma yerlerini seçtim. Kontrole basarak diğer elementleri de seçiyorum. Bunların I D'sini iki yapacağım. Aşağıya geliyorum. Set I D bölümünü iki yapıyorum. iki yaptığım zaman, iki yaptığım anda gördüğünüz gibi buralar beyaz oldu. bir numaralı I D'yi de daha anlaşılır bir şey olsun diye siyah yapacağım. Yine önündeki bölüme sol klik yapıyorum. Diffuse bölümünden rengini siyaha doğru çekiyorum. Biraz daha siyah çekelim. İşlem tamam. OK diyorum. Yine Go to Parent, başlangıca geri döndüm. Gördüğünüz gibi bir numaralı I D olan siyah, yani ilk kaplama, iki numaralı I D de beyaz. Buradaki aydınlatma yerleri. Eğer, e, ilk malzeme gibi multisub çalışılmışsa nesne çok kolay bir şekilde malzemesini atayıp tamamlayabilirsiniz. Diğer bir yolda burada gördüğünüz gibi Editable, e, Poly'e çevirdik nesnemizi. Elementlerle tek tek yüzeyleri seçtik ya da poligonla istediğiniz yüzeyleri seçip buradan hangi rengi almasını istiyorsanız I D numarasını değiştirmeniz yeterli. Mesela üç numaralı I D'ye de başka bir renk atarsanız buradaki yüzeyleri de aşağıya gelip üç numaralı I D derseniz, set I D üç derseniz o rengi alacaktır. Yani burada çoklu slot uygulaması, tek tek her yüzeye ayrı bir isim vererek nesnelerinizi kaplayabilirsiniz istediğiniz materyalle. Bir de, bir de şu şekilde birden çok, e, objenin oluşmasıyla grupladığımız nesneler var. Yine buradan bir renk alalım. Yine renk Pick Material from Object diyorum ve rengi seçiyorum. Bakın burada Multisub Object çalışılmamış, tek bir renk çalışılmış. Ve nesneyi seçtiğim zaman da burada Editable Poly'yi göremiyorsunuz. Yani buraya müdahale edemem. Yüzeyleri tek tek boya diyemem. Çünkü bunlar birden çok, e, nesnenin birleşmesiyle oluşturduğumuz bir grup. Böyle nesneleri başka bir Max sayfası açıp orada materyalini atadıktan sonra merge diyerek buradaki projenize çağırabilirsiniz. Bunları burada, e, boyamaya çalışmayın. Diğer tarafta boyayıp buraya atın. Orada da büyük ihtimal, e, yeni isimlendirme soracaktır size çağırdığınız zaman. Auto derseniz işlemi tamamlarsınız.
Tekrar yeni alanınıza çağırabilirsiniz. Yani burada da müdahale edebilirsiniz. Burada grubu açacağım. Ungroup diyeceğim. Grubu açıp ungroup demem lazım. Daha sonra nesneyi seçip Editable Mesh'ten tek tek her yüzeyi seçip istediğim materyali atayabilirim. Yalnız ne demiştik? Burada bu işlemi yaptığımda e, eğer alanda çok fazla nesne varsa, bakın şurada seçemediğimiz yüzeyler kalıyor. Eğer kendi alanınızda çalışırsanız bunlara dikkat edin. Grubu açtıktan sonra grubu açtıktan sonra tekrar grup yaptığınızda diğer nesneleri unutmayın. Kontrol Z ile geri geliyorum. Tekrar grup haline getireceğim bunları. Evet, bu şekilde nesnelerinize materyal atarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Ben şimdi e, materyallerini atacağım nesnelerin. Sonra alandaki yerlerine koyacağım. Genellikle şu şekilde multisub obje kullanacağım materyal olarak. Tek tek yüzeylerin isimlerini yazacağım. Ve e, nesneler nerede durması gerekiyorsa oralara koyduktan sonra şuradaki hataları da düzelteceğim. Bakın şurada yüzey hatalarım var. Mesela yolu seçtiğim zaman Vertex'e geçiyorum. Şu yüzey hatalarını düzeltmek için bu noktaları yukarıya doğru çekebilirsiniz. Şu şekilde. Şunları yukarıya doğru çekebiliriz. Şu yüzey hatalarını düzeltebiliriz. Cross selection yapın. E, tek tıklamayın çünkü aşağıda bir noktası daha var bunun. Tek bir noktadan oluşmuyor. Alt alta iki nokta var burada. O yüzden cross selection'la seçim yapın. Şu şekilde çok göze çarpan hataları düzeltebilirsiniz. Eksikleri, eksiklikleri de yaptıktan sonra artık e, Vue programına geçip ağaçlarımızı koyabiliriz.